Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gözü kapalı challenge yapacağım. Hadi o zaman gözümü kapatıyorum. Kapattım. Ay, yüzlere girmeyi unutmuşum, pardon. Kapattım. Şimdi seçiyorum yüzlerden. Bakalım hangisi seçilecek. Seçtim. Şimdi şu neymiş? Buna tıkladım. Doğru yöne tıklıyor muyum bilmiyorum. Başka bir şey var mı burada? Galiba şunu seçsem. Tamam, seçtim. Şimdi buna gittim. Sonra bunu seçsem. Tamam. Ay, doğru gidiyor muyum acaba? Buradan alsam. Bu mu olsa acaba? Bu mu? Evet, bu olsun. Aa, ben doğru mu gittim? Şurada bir şey mi varmış acaba? Neyse, seçeyim. Ya da bu olsun, evet. Sakız keyif yapıyorum şu an. Gözü kapalı. Tamam, bunu seçtim. Tamam, burada bir tane seçeyim. Bunun ne aldığını bilmiyorum. Şunu seçeyim. Buradan bir tane seçelim. Bunu aldım. Bence benim kombinim hazır artık. Açtım. Arkadaşlar, ben de gerçekten gözümü kapattım. Yüzümü gösterebilseydim gösterirdim ama. Aa, yüz gösterme varmış burada zaten. Neyse arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Ay, ben bunları alamam. Param yetmiyor benim. Tamam, bunları bıraksam. Bunları bırakabilirim. Bir tek bunu alacağım. Keltoş babana koş olmana ben. Neyse. Ay, ben bu kombinleri kaydetmedim. Çünkü bu hesaptan kaydetmiyorum. Başka bir hesabım var. O hesaptan kaydediyorum. Ama ben hesapta bir param falan varmış. Neyse. Ay. Şöyle göstereyim. O PKXD hesabını hatta. Çünkü o hesap Yok. O hesap benim tabletimde. Yani tablette o hesap. O yüzden sadece o hesaba şeyini gösterebilirim. Bakayım takip etmiş miyim ben bunu? Hayır, takip etmişim. Aa, iki tane paylaşmışım. Neyse. Ay. Ay kaç haftalar önce paylaşmışım. Aa, bu şeyin şeye. Şeyin şeyi. Evet, şeyin şeyi. Neyse. Bu kadar oldu. Resimle hiç alakam yok biliyorum. Çünkü güncellemenin hiç resimle alakası yok. Ama olsun. En azından resim güzel yani, değil mi? Resmi beğendiniz. Çünkü kenarında baby yazıyor ama onu saymasanız o olur yani. Neyse, kimse izlemez ki zaten bu videoyu. Boş verin. Hadi gidelim. Gringo.